Sana çok özel ve hiç kimseye sormadığım bir soruyu sormak istiyorum. Dikey dizi ince gösteriyor mu?
Aynı şeyi düşündük Sumru ablayla. Dedik ki biz daha ince çıkacak mıyız?
Yepyeni bir kulis bölümüyle herkese merhaba. Kulisçilikte bugün yeni nesil ailenin tam ortasına, evin tam ortasına düşen yıldırımım. İzliyoruz. Ya böyle bir efekt gördünüz mü? Nerede, hangi dizide var? Bak 2 dakikada yaptık. Hem 2 dakika inanılmaz.
2 dakika. Dikey mi?
Hem de çok dikey. Bak, Serhat çıktı bir anda karşımıza. <laughs> Hemen hızlıca soruyorum. Görümce olmak nasıl bir duygu?
Görümce olmak bence mantığın sesi demek. Hı hı.
Mantının sesi mi?
Hı hı.
Acıktım, mantının sesi gibi geldi bana.
<laughs> Ya hayır, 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 hayır.
<laughs> Peki sana hiç yapıldı mı?
Mantı mı?
Oo. Dizinin içinde kendini bazen ya ben gelin olmak istiyorum aslında, olaylarla savaşmak istiyorum dediğin bölüm var mı?
Yok.
Yok.
Ben olduğum yerden, olduğum kafadan gayet memnunum.
Hı hı.
Zaten izleyicilerimiz de bence bana çok hak verecekler. Seda diyecekler, ne kadar akıllı bir insan, bunların içinde ne yapıyor diyecekler. O yüzden
<laughs> Peki Yasemin, son soru.
hı hı.
Eda Ece hakkında konuşmak istesen ne derdin?
İnanılmaz derdim.
İyi şeyler söylerdin.
Kesinlikle.
Bakalım Eda Ece neler söyleyecek? Bütün kulisleri size gösterdim ama bir de aynı zamanda dizi setleri ve dizi setlerinin lansmanlarının da kendi içinde iç kulisleri ve hazırlık bölümleri var. Şimdi gezelim birazcık beraber. Esniyorsun, yakaladım. <laughs> Barımız efsane. Merhaba efendim, merhaba. Çantanız çok şık. <laughs> Görüntü nasılmış bakalım? Eda Ece'ye bakalım buradan. Her şey dikey gördüğünüz gibi. Aman dikkat, düşeceksin. Kimse anneliğimi sorgulamasın diyen Eda'ya bakalım. Işıklar ve devamı. Şimdi hepsini birbirine düşüreceğim. İzleyin. Fıtı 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 fıtı. Mekanların hepsinin bir dili var. Şu anda beni yatay görüyorsunuz ama bakın. Dikeye doğru gittiğimde nasıl görüneceğim? Boyum da kısaymış ha. Gelin. Burası şu anda bütün ekibin hazırlanıp ne yapacaklarını çözmeye çalıştıkları an. Yani kuruluyorlar. Her anlamda kuruluyorlar. Bakın yavaş yavaş. Gelin, yaklaş, yaklaş. Ve öyle her şeyi gösteremem tabii ki birazdan.
Yeni nesil ailede hikaye nasıl değişecek göreceksiniz. Çünkü yeni nesil anne Eda Ece.
<laughs> Evet.
Ve sen gerçekten bir annesin. Öyle misin?
Tabii şimdi 18 aylık oldum yine. <laughs> Bütün o dertleri çeken biriyim. Ama Nazlı Altunzade benim oynadığım karakterin adı Yeni Nesil Aile'de.
Evet.
Nazlı'nın anneliği çok bilinçli, <laughs> fazla bilinçli.
Fazla bilinçli.
Yani yeryüzünde olan bütün yöntemlere hakim ve hepsini uyguluyor. Nazlı'nın yanında hiçbir şey bilmiyorum <laughs> ben yani.
Ya, peki uygulamak istediğin bir şey var mı? Mesela Nazlı'nın yaptığı şey, ula ben niye yapmıyorum ya?
Ya yazarımız Ece'ye ben sordum.
Hı hı.
Ece bunların ne kadarı kurgu, ne kadarı gerçekti?
Gerçi.
Eda'cığım hepsi gerçek. Sen 3 kız annesi olduğu için o. Yani sen zamanla göreceksin dedi. <laughs> Yani bunları duyacaksın, diğer velilerden göreceksin. Ben şok içindeyim. <laughs> Bu kadar yöntem olduğunu gerçekten bilmiyordum.
İnanılmaz yani izlerken bu arada çok eğlendim ve senin o tavrın, sen komedide başka bir ruha bürünüyorsun ve bunu yaparken de ben bunu gerçek hissediyorum.
<laughs> Ha, çok teşekkürler.
Bu tehlikeli de ama gerçek hissediyorum çünkü senin bütün sosyal medya virallerin aslında Eda Ece o böyle biri. <laughs> Bu Hı hı.
<laughs> Evet öyle de söylüyorlar. Aslında şöyle mesela bir önceki oynadığım Yıldız karakterine de Nazlı'yı şimdi kısa fragmandan benzettiler.
Hı hı.
Ama aslında şöyle Yıldız iyi niyetli ve yumuşak bir kızdı ve hani eğitim şartı olmayan <laughs> bir kızdı.
Evet, hiç.
Ve alttan gelen bir kızdı. Şimdi Nazlı fazla eğitimli, her şeyden iğrenen, çok tikli ve böyle hani kaynanası çorbasından kaşıkla içti diye hani kadıncağızı mahveden acayip pimpirikli ve aslında daha negatif bir karakter.
Hı hı. <laughs> Çok. Hı hı.
Yani hani evi dar ediyor oradaki insanlara, izleyince görecekler. Hani Yıldız'ım onun yanında daha masumdu. Nazlı biraz daha şey ama onun da başka bir komedisi var. Yani o da çok komik. Tabii benim enerjim de rollere geçiyor yani hani tabii ki geçiyor. Hani benden de parçalarla ama hiç benim yapmadığım bir annelik tarzı var.
Eminim ya, o olacak iş değil çünkü.
<laughs>
Sana çok özel ve hiç kimseye sormadığım bir soruyu sormak istiyorum. Dikey dizi ince gösteriyor mu?
Aynı şeyi düşündük Sumru ablayla. Dedik ki biz daha ince çıkacak mıyız?
Gerçek.
Şimdi bizi dik çekiyorlar.
<laughs> Evet.
Hani sanki uzaklardan teleden çeker mi diye.
İnceciksin bu arada, evet. Hı hı.
Yani çok da bir farkı yokmuş ya Yasemin. <laughs>
<laughs> Ya ama benim hoşuma gitti. Dikey deyince şöyle bir hani ince ince.
Dikey deyince hani şimdi ben de bugün dikey formatını bugün izleyeceğim aslında. Sette çekilirken anlamadım ve ben 120 dakikanın tamamını yatay olarak izledim.
Hı hı.
Dikeyini bugün izleyeceğim. Hani bir bakacağım işe yaramış mı? Yoksa ben bundan sonra dikey <laughs> dinliyorum.
Yo yo, bu iyi.
<laughs>
Şu anda bunu en yüksek prodüksiyonlu yapan tek işsiniz ve özel bir iş bu arada ve ilk bana bölüm gönderdiklerinde baya ya niye devam yok diye bir üzüldüm böyle bir anda.
Evet. Evet. Ya bu çok iş yani yazıldığında ben anlamıştım zaten. Herkes bana diyor hani nereden aklına geldi dikey kabul etmek.
Hı hı.
Şimdi bir de hani Yasak Elma'dan sonra ne yapacağımın merak edildiği ve hakikaten şu an televizyonda gördüğünüz bana gelmeyen proje çok azdır yani.
Evet.
Hakikaten çok şey okudum. Ama doğum yaptım, çocuk büyüttüm derken bu yani dedim ki bu tam benim istediğim şey. Bunu kim yazmış dedim. Yani Ece'nin peşine düştüm. Bu benim aradığım yazarmış meğerse diye.
Ve Ece ile tanışınca bu kadar kibar, bu kadar tatlı ve eğitimli bir kızın içinde dedim senin içine fırtınalar kopuyormuş.
Naif değil mi? <laughs>
Bu kadar komik nasıl yazdın? Bayıldım, bayıldım ya. Yani ben sevgiyle kabul ettim. Dikey falan filan, hani yeni kafalar zaten dikey de zaten hayatımızda. Şu an her şeyi izliyoruz.
Net yani sürekli. En çok tuvalette.
Her şeyi telefondan izliyoruz. Yani <laughs> benim favori anım çocuk uyuyor, Buğra PlayStation oynuyor.
<laughs>
Ben artık dinlenmeye, kepengi kapatmak üzereyim. Telefonumdan komik videolar izleyip en beğendiklerimi en yakın arkadaşlarıma forward edip uyumak.
Tabii. <laughs> İnanılmaz bir şey.
Yani benim en beğendiğim an o.
O hepimizin yaptığı bir duygu. <laughs> Görümcen ve Yasemin'in canlandırdığı karakter Eda hakkında bize ne dersin dedim gerçek Eda olarak.
Evet.
Bir şeyler söyledi. Sen onun hakkında ne dersin?
Dedi mi? Ben Yasemin'i ilk kez bu işte tanıdım ve tanıdığıma çok memnun oldum. Yani bu kadar güzel, bu kadar tatlı ve çok akıllı, iyi eğitimli, böyle astroloji falan filan ortak ilgi alanlarımız var. Bol bol sette çok konuştuk. Çok da güzel oynadı. Seda zaten en aklı selim karakter.
Öyleymiş. Kendisi de öyle söyledi.
Yani hani bayıldım bence. Yasemin müthiş bir kız.
Teşekkür ediyorum. Yine müthişliğimi gördünüz.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Bu kadar mıydı?
<laughs> Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye.
<laughs>
Dikey dizide dik durmamız gerekiyor mu? <laughs>
<laughs> Yo- Gördüğüm kadarıyla hayır.
Sinirleri bozuldu.
Yani sette öyle çok zorunluluğumuz olmadı dik durmayla ilgili.
Bugün dikey yapamayacağım dediğin hareketlerin oldu mu?
Yo, öyle şeyler de olmadı çünkü iki kamera vardı. Biri yatay çekiyordu, biri dikey.
Öyleymiş. Evet. <laughs>
Dikey yapamayacağım zaman yataya oynuyordum.
Ha çok iyiymiş bugün yatay günüm diye.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ona hazırlıklıydı yapımcı.
Canlandırdığın karakter yani evine oğlu hanımıyla geliyor.
Hı hı. Hı.
Sen öyle bir adam olmak ister miydin? Ve aman hiçbir şeyle ben salayım.
Çok da öyle bir adam değil ama tufan olmak istemezdim.
Ya.
Yani o, muhtemelen olamazdım da zaten. Benim her haltla ilgili fikrim olurdu.
<laughs> Tabii benim.
O öyle olmaz, bu böyle daha doğru bence falan yapardım yani.
<laughs> Olur. <laughs> Oo, o zaman bunun değişik bir versiyonu gelebilir belli bir süre sonra. Seni beklerken buradaki kutulara baktım. Bir tanesinde hate.
Evet, evet.
Bu arada hate hissettiğin şey hater.
Nefret ettiğim bir şey mi soruyorsun?
Evet.
Benim nefret duygum çok yoktur ya. O yüzden pek bir şey.
Evet, ses tonumda yok zaten.
Ha.
Ya ben ondan nefret ediyorum ama ya.
<laughs> Olmaz yani.
<laughs> Öyle bir şey. Peki love deyince aşklansak en çok neye aşklanıyorsun bu ara?
Ya ne bileyim bu arada genel herhalde işimedir.
İşine.
Yeni bir şeyler yapmaya başladım ya, onlara çok heyecanlıyım.
Evet güzel, bana bayılıyorum o yani.
Ya çok sağ ol.
Evet, o açılar bir de yani o olaylar gerçek diye düşünüyorum.
Evet.
Gerçek. Ve son soru Eda Ece hakkında konuşmak istediğin ne varsa burada dökülebilirsin.
Evet. Ya Eda Ece hakkında biraz fazla konuşmamız gerekebilir. Eda Ece kendisiyle yakın arkadaşlık yapma şerefine nail oluyorum uzun bir süredir.
Kendisi zaten oldukça dışarıda da eğlenceli ve her halttan anlayan biridir gerçekten.
Hı hı. Anladım. Eş, meçlendiniz.
Tabii tabii. O bir şey mesela hakkında öğrenmek istediğim mesela şey yapıyor zaten Eda.
Hı hı.
Mesela benim bildiğim şeyler var.
Hı hı.
İşte senin bildiğin şeyler var. Eda'nın bildiği şeyler var. Sen Eda'nın bildiği şeyleri Eda aradığın anda bütün bilgilerini döker, bütün bağlantılarını bağlar, her şeyi yapar.
Hı hı. Aa.
Sonra senin bildiğin şeyle ilgili seni arar, sen de onun için aynı şekilde davranırsın.
Ama bu muhteşem bir şey.
Evet, öyle.
Dünyayı yönetecek ekip burada. Görüşürüz. Bitti. <laughs> Evet Sumru Hanım, çok hoşsunuz bugün.
Olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ama hep öylesiniz.
Siz de çok hoşsunuz.
Ya teşekkür ederim.
Gerçi sizi ilk defa görüyorum hayatımda ama çok hoşsunuz efendim. <laughs> Gerçekten.
Aa, burada ya biliyorum biliyorum, evet ilk defa tanışıyoruz ama ben böyle havalar atıyorum.
İlk defa tanışıyoruz değil mi? Ha, çok, ha pardon.
Evet, olayım o zaten.
<laughs>
Çok tatlı bir karakter. Ben sizi yıllardır beğeniyorum, o ayrı ama bu da çok başka bir Sumru Yavrucuk karakteri yaratmış o.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim ne hissediyorsunuz?
Evet, evet.
Dikey olmak nasıl bir duygu?
Yani ilk dikey olmak çok önemli bir duygu tabii, ilk dikeylerden biri.
Evet, evet, evet.
Çünkü bütün, daha doğrusu sektördeki pek çok sanatçı da bizden sonra dikey olacak efendim.
Kesinlikle ama siz yıllardır tiyatro, sinema her yerde dik durdunuz.
Evet.
Burada dikeydesiniz. Bunun bir karşılığı var mı hayatta?
Evet. Olmaz olur mu?
Var değil mi? Hı hı.
Olmaz olur mu?
Peki sizin o kaynana kelimesini bir türlü ben şey yapamadım. Benimseyemedim ve sevemedim.
Hı.
Ama evet böyle hep kötücül bir şey.
Değil mi? Karı da fenadır, koca da fenadır, değil mi?
Evet kötücül. Aynen öyle yani böyle hatta yani ama size yapılan her şeye üzüldüm ben.
Niye böyle? Karı koca. Aa, izlediniz mi?
Evet.
Ciddi mi?
<laughs> Evet.
Allah nasıl?
İyi biri o.
Aa, öyle mi?
İyi biri o.
Çok, kesinlikle çok iyi.
İyi biri. Yeni nesil, gerçekten yeni jenerasyonda hikaye değişti mi?
Ya şöyle, yeni jenerasyon sürekli bilgilerini güncelleyip her an onları tatbik ediyorlar çocukları üstünde.
Hı hı.
Hele ki yani obsesif derecede bir Nazlı var.
<laughs> Hı hı.
Kadıncağız böyle artık çocuklarını büyütmüş, tam kocasıyla tatlı hayat falan yaşayacağım derken bir anda Nazlıların evinde boru patlıyor ve bizim evimize geliyorlar.
Hı hı.
Yani eve düşen yıldırım gibi bir şey oluyor.
İnanılmaz bir şey. Ve siz evden gitmek istiyorsunuz.
Çok tatlı.
O bölüm çok iyi.
Evet, evet. Şey diyorum yani, bir diyorum otel ayarlasak olur mu diyor karıcığım diyor yani gelinimiz geliyor olur mu öyle şey diyor. Hayır diyor, benim için diyor, o kalsın diyor.
Benim için ya bu çok iyi bir şat. Burada.
Evet.
Devamını izlesinler artık.
Evet, evet. Bekleriz.
Eda Ece hakkında bir şey demek isterseniz ben sizi bırakayım öyle yani.
Çok tatlış, çok şahane bir kız.
Ya kimse kimse için kötü bir şey söylemiyor. Çok iyi.
Ya çok tatlı bir kız.
<laughs>
Yüzyıllardır birlikte oynuyormuşuz gibi.
Hı hı.
Çok eğlenceli. Bir haftada çalıştık, çektik ama gerçekten gerek enerjisiyle, gerek sevgisiyle, bak seni övüyorum Eda.
Eda seni övüyor. Bir şey demek ister misin?
<laughs> Muhteşem bir kız. <laughs>
Gel gel. Eda gelir çünkü. Evet şimdi bu övgüler çok güzel, çok kıymetli ve
Kaynana gelin, Seda'ya gelin diye bir program var.
Kaynana gelin, Seda'ya gelin dedi ve ben gidiyorum.
Bu ne ya?
<laughs> O değil miydi program?
Böyle bitirelim mi programı?
Bitirelim.
Efendim,
Sumru ablayı yeterince övdük mü?
şimdi işte o bölüm sizde efendim.
Evet.
<laughs>
Hayatımda gördüğüm en yetenekli, yerli Meryl Streep olan, bu kadar genç ruhlu, bu kadar yetenekli ve bu kadar hemen sevilebilen başka
Evet.
Çok teşekkür ederim.
insan tanımadım. Onunla çok uzun yıllar oynamak istiyorum.
Aynen.
Amin.
Aynı şekilde.
Amin bitti.
<laughs>
Amin. Kuliscilik bitti. Görüşürüz.